Arkadaşlar merhaba, müthiş bir videoyla karşınızdayım. Karpuz ile tutkalsız ve boraksız bir slime yapacağız. Bu video başka hiçbir yerde yok. Yani Türkiye'de yok. Çünkü yabancı bir büyük bir kanalda izledim bunu ve süper bir slime oluyor. Arkadaşlar dikkatli izleyin, çok küçük ayrıntıları var. Ve herkes kendi evinde bu slime'dan yapabilecek. Şimdi ben gidip karpuzun suyunu sıkacağım arkadaşlar. Ve çekirdeklerini de içinde bırakmayı düşünüyorum. Çekirdekli güzel bir karpuz slime yapacağım. Birazdan geliyorum. Arkadaşlar biraz uğraştırdı suyunu çıkarmam. Bakın bu karpuz suyu. Karpuzun kabuğu. <laughs> Ve karpuzun çekirdekleri. Bunları da slime'a katacağım ve gerçek karpuz slime olacak. Şimdi başlıyorum. Kabuğuyla çok işimiz yok aslında. Öncelikli olarak karpuz suyunu kabıma katıyorum. Üzerine Pantene şampuan döküyorum arkadaşlar. Siz farklı marka da kullanabilirsiniz. Ben biraz daha şeffaf olmasını istiyorum. Bundan dolayı Pantene kullanacağım. Ve karıştırıyorum arkadaşlar. Ve üzerine arkadaşlar el sabunu döküyorum. Siz de farklı markalar kullanabilirsiniz. Ben bu, bu da kırmızı diye kullanıyorum. Daha e, rengi uygun olduğu için. Yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Olmazsa biraz ekleyebilirim. Arkadaşlar çok güzel bir rengi var ama bakar mısınız? Şimdi üzerine arkadaşlar karbonat döküyorum. Bakın açılmamış bir karbonat. Hiç açılmadı. Ve kesiyorum karbonatımı. Eşit oranlarda her yerine döküyorum arkadaşlar ama çok fazla dökmüyorum. Arkadaşlar sanırım tamam. Bunu şimdi on dakika buzdolabının buzluk kısmında bekletiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar her zamanki gibi buzdolabında unuttum. <laughs> Ve dondu gördüğünüz gibi. <laughs> Donmuş durumda. Ama bunu parçalayacağım ben şimdi. Bakalım nasıl bir slime oldu. Ama bakar mısınız arkadaşlar? Hepsini almayacağım. Az bir kısmını alacağım. Elim donuyor. <laughs> Oo, donuyorum. Arkadaşlar süper bir slime olmuş ama bakar mısınız? Karpuz ile slime. Ve donan ellerim. <laughs> Biraz daha ekleyeceğim ve üzerine biraz daha ekleyeceğim ve karpuz çekirdeklerinin üzerine ekleyeceğim ve karpuz slime'ımızı tamamlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar elim donuyor, çok soğuk. Biraz biraz eridiği zaman daha güzel oynanacak bence. Çünkü kıvamı çok güzel olmuş gördüğünüz gibi. Ve gerçek karpuz slime oldu arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Çekilişlerimiz devam ediyor arkadaşlar. İlk on yoruma giren arkadaşlarımız bizden slime set hediye kazanacak. Ve bu videoyu da burada bitiriyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.